Bu bir şarjlı matkap. 3 harfli marketlerden aldık. Belki bileniniz olur. Bluelight diye bir marka. Fakat markaya takılmayın. Sahte mi sahte bir ürün, herhalde bir 6 yıl oldu. 6 yıl sonunda pek sık kullanmadım açıkçası. Şöyle 18 volt. 18 voltluk bir aküsü var. Çok sık kullanmama rağmen pili öldü. Bunu geçen yıl ben pillerini değiştirdim. Şöyle içinde kaç pil olduğunu hatırlamıyorum ama şu an çok iyi şarj tutuyor. Yani bir ay, bir buçuk ay hiç şarj etmeden öyle kenarda duruyor. İşim olduğunda çıkarıyorum. Fakat pil yeni olunca bu sefer matkabın tetiği yandı arkadaşlar. Çünkü çok iyi akım veriyor. Pil çok iyi akım verdiği için şu tetik öldü. Bu tetiği de değiştirttirdim ben. Bu tetiği Makita taktırdım. Yani bu da bir 100 liraya mal oldu açıkçası. Değer miydi? Yani şu an 1000 liraya yakın fiyatı var kaliteli bir şey istiyorsanız. Ama vites kutusu güzel olduğu için ben buna değeceğini düşündüm ki değdi zaten. Ben bunu duvar bile deliyorum. Açıkçası şurada bildiğiniz üzere şu tığ duvar delmek için, şunlar da vidalama ayarları. Vidaladığınız zaman çok sıkı tuttuğu zaman ucu öldürmemek için, ucu ölmemesi için bu ayarlara ihtiyacınız var. Şöyle ayarlı mandren olduğu için güzel iş görüyor. Şu şekilde sağa doğru şurada vitesi var. Şurada yazıyor 0.8 ile 10 milimetre. Şöyle görünür mü? 0.8 ile 10 milimetre alıyor. Benim işimi çok iyi görüyor. Bakın şimdi durduracağım. Şu vidalama bölümünden tıkırtı gelecek. Bu vidayı sıktıktan sonra vitese zarar vermemek için eğer bir şey delecekseniz şu şekilde de delme yeri var. Yani sahte ürünlerin de bir miktar kalitelisi var ama şarjı öldü işte. Zaten en önemlisi pil. Pili çok önemli. Bu yüzden ben değiştirdim. Benim işim görüyor. Arkadaşlar bu şekilde sizi bilgilendirmek istedim. Yani bunun aynısını bulamazsınız muhtemelen. Tekrar gelir mi onu da bilmiyorum. Uzun yıllardır getirmiyor. Şu 3 harfli cin marketler.
Ama eğer bununla uğraşacaksanız işten anlamanız gerekiyor. Yoksa bu birkaç ay içinde ölür çünkü şarj tutmuyor. Çok kötü, zaten piller de akmıştı içinde. Bu şekilde meraklılarını bilgilendirmek isterim. Alet aslında her evde olması gereken bir şey. Yani kadın erkek fark etmez. Kadın işidir, erkek işidir diye bir şey yok. Her evde olması gerek bana göre. Böyle ucuz bir şey bulduğunuzda, yani şu anki ekonomide almanızı tavsiye ederim. Çünkü çok iş görüyor. Benim çok işimi görüyor. Hele ki şu pilini değiştirdikten sonra yani bir 5 saat hiç şarj etmeden çalışabiliyorum. Eğer piyasada bulursanız 2 tane bundan alın. Yani bir tane daha bundan alın. Yanınızda yedek olarak bulunsun. İş görür. Ben bunun üzerine asılıyorum. Gerçekten de işinin hakkını veriyor bu cihaz. O yüzden zaten pilini ve tetiğini değiştirdim ben bunun. Değdi. Değdi açıkçası. Hiçbir sorun çıkarmıyor. Ben memnunum. Tekrar söyleyeyim. Ucuz. Bu şekilde ucuz bir şeyler bulursanız alın. Zaten pil ve tetik masrafları yenisinden daha ucuza geliyor. Çünkü dediğim gibi eğer bir marka alırsanız Makita veya Dewalt veya Hitachi gibi markaları alırsanız 1000 liradan başlıyor. Ki bu ekonomide pek insanın gücü yeteceğini sanmıyorum. Benim gücüm yetmiyor. O yüzden bunun pilini değiştirdim. Ayrıca pil değiştirecekseniz kesinlikle araştırın. Pil toptancısı bulun. Büyük şehirlerde kolayca bulunuyor. Onu da dikkatli araştırın. Duvar da deliyorum ben bununla. Birçok kişi duvar deliyor mu diye bir araştırma yapmıştı. Ona baktım. Duvar da deliyor bu. Gerçekten şaşırtacak gücü var. Çünkü vites kutusu çok sağlam. Metal muhtemelen. Onu görmedim. İşinin hakkını veriyor. Tavsiye ederim, sahte bir ürün alıp buna pil ve tetik değişimi yapabilirsiniz. Zaten bu tetikte piller iyi olunca kablosu yandı. Neyse ki eğer bununla da uğraşacak birini bulmanız gerekiyor. Ben sanayide büyüdüğüm için arkadaşım vardı. Benim için bunu değiştirdi. Tabii 100 liraya mal oldu. Pil de 6 ay önce bu videoyu çektiğim tarihten itibaren, yayınladığım tarihten itibaren de geçerli. 160 liraya mal olmuştu bu pil. En kalitelisini taktırmıştım. Ki hakkını verdi zaten. 5-6 saat çalışabiliyorsunuz bununla. 10 milime kadar tığ alıyor. Ben yanlış hatırlıyorum herhalde, 13 milimi denemiştim. Buraya olmuştu diye ya veya ben yanılıyor olabilirim. Demiri de deliyor. 3 milim demiri çok rahat delebiliyor. Bunun üzerine hiç denemedim. Zorlamadım da zaten. Duvar da deliyor. Darbeli değil, darbeli değil bu. Fakat duvar deliyor. Eğer dubel çakacaksanız çok rahat işinizi görür. Korneş takacaksanız onun da işinizi görür. Bu şekilde vereceğim bilgi kaldı mı?
Şu an aklıma gelmiyor. Eğer aklınıza gelen bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. İşinizi görür ama gidin veya şöyle yoldan geçen satıcılarda da bulabilirsiniz. İlla ki bu marka olmasına gerek yok. 3 harfli marketleri de takip edebilirsiniz. Bunun daha küçüğü var. Şu şekilde. O iş görmüyor. Yani çok zayıf. Benim işimi görmedi. Sizin işinizi görür mü bilmiyorum ama bu gerçekten işinin hakkını veriyor. Bakın şöyle 1,5 kiloluk bir ağırlığı var. Yani size kendini belli ediyor bu matkap. O yüzden ben beğenmiştim açıkçası. İlk marketten aldığımda da beğenmiştim. Çünkü sesi ve üstüne yüklendiğiniz zaman gücü kendini belli ediyor. Bu şekilde daha fazla uzatmak istemiyorum. Atladığım bir şey, unuttuğum bir şey varsa yorumlarda belirtirsiniz. Tetik ve pil değişimi toplamda 260 liraya mal oldu. Zaten ben bunu 6 yıl oldu sanırım, tam hatırlamıyorum. Bir 60 liraya almıştım. Ama ikisini değiştirince işini görüyor. Çok da işinizi görüyor. Sonuçta 1000 lira buna vermektense 100-150 liraya sahte bir tane alıp onun pillerini değiştirebilirsiniz kaliteli pille. Belki illaki pilini değiştirdiğinizde tetiği yakacak diye bir şey yok. Şansınıza tetiği yakmaz belki. O şekilde kullanırsınız. Anlatacaklarım bu kadar. Atladıklarımı veya merak ettiklerinizi yorumda sorabilirsiniz. Tekrar görüşürüz.